Merhaba gençler. Gerçekten bayağı bir güzel analitik sorumuz var. Okuyalım bakalım. A B C eşkenar üçgeni için aşağıdaki bilgiler veriliyor. A köşesi üç x artı y eşittir on iki doğrusu üzerinde. B köşesi y eksi x artı dört eşittir sıfır doğrusu üzerinde. A B kenarı x eksenine paralel. A B dört birim. Olduğuna göre C noktasının x eksenine uzaklığı en az kaç birimdir? Şimdi gençler bir koordinat düzlemimizi bir çizmeye çalışalım bakalım. Şöyle bir şey olsun. Şimdi şuradaki doğruları yaklaşık olarak çizelim bakalım gençler. Şu birinci doğruyu çizersek x'e sıfır verirsek y eşittir on iki çıkacak değil mi? Şimdi şu şekilde biraz daha uzatalım. Şurası on iki olsun. Peki ee, x'e sıfır verdik. Y'ye on iki çıktı. Y'ye sıfır verdiğim zaman da x'inin dört çıkması lazım. Şuranın da dört olması lazım. Ondan sonra şunları şu şekilde birleştirelim. Heh. A köşesi bu, bu doğru üzerindeymiş. Herhangi bir noktası üzerinde. Peki B köşesini doğrusunu çizmeye çalışalım. Y'ye sıfır verdiğimiz zaman x'imiz yine dört çıktı. Ee, x'e sıfır verdiğimiz zaman y'miz bu sefer eksi dört çıktı değil mi? O da şurada bir yerde olsun. O zaman bizim e, şu B köşesinin üzerinde olduğu doğru da yaklaşık olarak şöyle bir doğru. Şimdi gençler bana bir de ne demiş? A B kenarı x eksenine paralel. Şimdi A burada, B burada, A burada, B burada. Bu bizim e, bu A B'yi birleştiren şey de x eksenine paralelmiş değil mi? Yani şu şekilde paralelmiş. Ondan sonra gençler bana diyor ki C noktasının x ekseninin uzaklığı en az kaçtır? Bir de A B arasında dört santimetre olarak vermiş. Şuranın dört santimetre olduğunu biliyorum. Ee, ne demiş? A B kenarını C noktasının x ekseninin uzaklığı en az kaçtır? Şimdi gençler ben e, üçgenimi şu C noktasını şurada seçersem x ekseni uzaklığı artar değil mi? Daha fazla. Ama bu C noktasını böyle yakın seçersem şöyle bir yere hani şöyle bir şey seçersem bu sefer daha az olur değil mi? Hani x ekseni uzaklığı daha az olur. O zaman ben C noktasını şu şekilde aşağıda bir nokta olarak seçeyim. Şimdi gençler bundan sonrası zaten e, soru bundan sonra başlıyor. Şimdi gençler burada birbirine paralel ya. Ben şu nokta şurası A noktasıydı. E, burası B noktasıydı. Öyle miydi? Tam tersiydi. Burası A noktası çünkü A noktası şu doğru üzerinde değil mi? Burası da B noktası olduğunu biliyorum gençler. Burası da B noktası. Dolayısıyla ben A noktasının koordinatlarına şöyle diyeyim gençler. A'ya B diyeyim. Şimdi buraya A'ya B dedim ya. O zaman B noktasının koordinatları da şu olmak zorunda değil mi gençler? Şimdi bu x eksenine paralel ya. X eksenine paralel olduğundan dolayı şurada yani y'leri aynı olması lazım. Ben bunların y'sine B demişsem buranın y'sine de B demem lazım. O zaman buranın apsisine x diyeyim. Buranın tam ne olduğunu bilmiyorum. Apsisine x diyeyim. Ya c diyeyim ne x'i. Apsisine c diyeyim. E, ordinatına da mutlaka B demem lazım. Çünkü yükseklikleri aynı değil mi? Yani y, y ekseninin sıfır uzaklığı aynı. O dolayısıyla burası B ise şurası B ise burasında B olması lazım. Bu, bu noktaları biliyorum gençler. Şimdi A'ya B, C'ye B dedim. Birkaç tane denklem yazarak son, sanırım bu A, B, C'yi hepsini bulabileceğim. Şimdi bu A, B bu doğrunun üzerinde dolayısıyla sağlaması lazım. Yazalım yerine üç A artı B on iki olması lazım değil mi? üç A artı B eşittir on iki olmalı. Ondan sonra C ve B de şu doğru üzerinde. Dolayısıyla bunu da sağlaması lazım. Ne yazalım gençler? E, Y yerine B yazıyoruz. X yerine C yazıyoruz. Eksi C eşittir. Şu dörde sağa atarsak eksi dört olarak geldi. Bir de bizim bir tane daha bilgimiz var. A B arasındaki dört birimmiş değil mi? Yani şundan şunu çıkarttığım zaman yani apsisleri farkı dört birim olması lazım. Yani C'den A'yı çıkarttığım zaman da benim dört birim geleceğini biliyorum. Peki dört daha üç tane bilinmeyenim var. üç tane denklemim var. Dolayısıyla ben bu A, B, C'nin hepsini bulabilirim. Bulalım bakalım gençler. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Şurada A var. E, nasıl yapalım gençler? Şu A burada, B burada, C burada. E, hepsini toplarsak bir şeyler geliyor mu? Bakalım nasıl yapacağız?
Sanırım şöyle bir şey yapılabiliyor değil mi? Şimdi şundan şu birinci denklem şu olsun, ikinci denklem bu olsun, üçüncü denklem şu olsun. Birinci denklemden ikinci denklemi bir çıkartalım bakalım. Çıkarttığım zaman ne gelecek gençler? üç A. Çıkarttığım zaman B'ler geçecek. Artı C çıkarttık. E, on altı olarak geldi değil mi? Birinci denklemden ikinci denklemi çıkarttım. Şimdi ikinci de, üçüncü denklemde de C eksi A var. E, bunda ne yapalım gençler? C eksi A eşittir dört. Tekrar çıkartalım. Tekrar çıkarttığımız zaman burası dört A gelecek. Burası on iki olarak gelmiş olacak, çıkarttık. Peki buradan A'yı kaç olarak bulduk gençler? A'yı üç olarak bulduk. Şimdi A'yı üç olarak buldum ya. A üç ise C kaçtır gençler? C yedidir değil mi? Peki C yedi ise B'nin kaç olması gerekiyor? B'nin de e, C yedi ise öteki tarafa attık. B'nin de üç olması gerekiyor gençler. B de üçmüş. E, dolayısıyla ne olarak bulduk? A'yı üç olarak bulduk. E, A'yı üç olarak bulduk. B'yi de üç olarak bulduk. B'yi de üç olarak bulduk. C'yi de yedi olarak bulmuş olduk gençler. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Şöyle gençler. Şimdi e, A'yı, B'yi ve C'yi bulduk. Yani A'yı bulmamız bizim ne işimize yaradı gençler? A şurasıymış, üçmüş. E, C de yediymiş. B de üçmüş. Yani B üç ise demek ki buranın x eksenine uzaklığı üç birimmiş değil mi? Şuranın x eksenine uzaklığı üç birimmiş. Şimdi gençler bizim e, eşkenar üçgenimizin bir kenarı dört santimetre değil mi? Şimdi bir kenarı dört santimetre olan eşkenar üçgeni şuraya ben çizmeye çalışayım bakalım. Bir kenarı dört santimetre olan eşkenar üçgen şöyle bir şey. Yüksekliği ne kadar olur gençler? Şimdi burası dört, şurası yükseklik. Yükseklik otuz otuz, e, yükseklik açıortay olduğundan otuz otuz olur. Burası zaten altmış derece. doksanın gördüğü dört, otuzun gördüğü iki, altmışın gördüğü iki kök üç. Yani şu üçgenin yüksekliği tamamı iki kök üç olacak değil mi? Şuranın tamamı iki kök üç. E peki iki kök üç burası, benim C'nin X'e olan uzaklığını bulmam lazım değil mi? iki kök üç burası. Ben iki kök üçten üç çıkartırsam şuranın mesafesini bulmaz mıyım? O zaman benim doğru cevabım iki kök üçten üç çıkardığım haldeki doğru cevap olmuş oldu. Yani gayet A Y T ayarı bir e, analitik sorusu olmuş gençler. Hani böyle biraz zorlayıcı, biraz yorum yapmayıcı. Böyle ne bileyim hani şu denklemleri falan yazmak insanın belki aklına gelmeyebilirdi. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.